Hepimiz ölümlüyüz. Bu dünyaya kazık çakmayacağız. Ama bazı insanlar ölümsüzlüğün iksirini bulmuşçasına kibirliler, bulmuşçasına pislikler. Yakıyorlar, yıkıyorlar, kırıyorlar, dolandırıyorlar, pislikler yapıyorlar. Ya sen öleceksin, ölecek. Gebereceksin. Bari can yakma, kalp kırma. Küçücük çocuklara tecavüz ediyorlar. Hayvanlara tecavüz ediyorlar. Kadın ekmek derdinde, ekmeğinin peşinde, iş arıyor, yarın gel başla diyorlar. Kadın gidiyor, yarın başlıyor. Taciz ediyorlar, taciz. Ya o senin kardeşin ya. O sana gelmiş bir emanet Allah tarafından. Nereye gidiyoruz böyle? Bu ülke, bu toplum, bu insanlar nereye gidiyor ya? Nereye?